En son yurt dışına kaçmak için bir mülteci botu ayarlamıştınız ki seçim barajını aştığınızı öğrendiniz. Sonra neler yaşandı?
Sonra... Halkımız perişan durumda. İnsanlar aç. Tabii sizlerin tuzu kuru. İniyorsunuz meclis lokantasına 3 liraya 5 liraya istediğinizi yiyorsunuz. Halktan iyice koptunuz, koptunuz. İki elim yakanızda. Ona göre adam olun lan. LMKP her üye olana 100 TL hoş geldin bonusu ya da 100 frisbee nasıl olur?
Arap dostlarımız göndermiş başkanım.
Dış güçlerin maşası olacakken orospusu olacaksın.
Bacım biz koalisyon görüşmeleri için gelmiştik ama...
Başbakanlıkta dahil 10 bakanlık istiyoruz. O kadar bakanlık var mı ya? Enişte bey yok muydu acaba?
Enişte bey derken?
O zaman 5 bakanlık ama bakanlıklar biz seçeriz.
Vermem.
Bir bakanlık ama başbakan ben olurum.
Bunlarla koalisyon yapılır. Onlar da mutlu olur. En azından başlarında bir erkek olur. Ne olmuş lan?
Mahsun Başkan milletvekillerini başka partilere satıyor.
Tam sizin partiye göre vekillerim var. Misal bu arkadaş.
Can Erzincan'ın tulum peyniri hiçbir şey değişmem.
Kişi başına 600 çok bedava.
Piyasayı öldürdün sen de ya. Bu çok az olmaz, ben zarar ederim.
Kurbanlık koyun mu satıyorsun lan? Vur bakayım şöyle bir.
Nasıl, nasıl?
Müthiş bir enerjisi var.
O zaman sizi opsiyonluyorum. Bu ne lan?
Seksinizin kasetiniz yayınlanmış başkanım. Toplam 45 saniye sürmüş.
Bu videoyu %50 oranda yavaşlatsak, biz yüklesek en azından 1,5 dakika olur.
Yakarım lan bu genel merkezi!
Online bahis ve kumar.
Güzellik merkezi ne alaka?
Evde gizli kamera falan yok değil mi? Söktürürüz başkanım.
Nasıl lan, var mı?
Yoksa taktırırız, varsa söktürürüz.
Bugün açlıktan ağzı kokan, rezil, fakir, perişan bir aileyi ziyarete geldik. Bu işte çok para var.
Mülteci politikası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aynen sizin gibi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Dikkat et kendine Mahsun.
Ulan lanet olsun sana da siyasetine de.
Mehmet Kahraman'ın ünlü bir kapkaç çetesiyle fotoğrafları da
Sosyal medyanın bugünkü gündemi Mahsun Başkan.
LMKP'li Şaka değil dostlarım.
8 milletvekili. Şaka değil.
Sen kardeşliği bitirdin Mahsun Efendi. Bundan sonra görüşeceğiz.
Arsenal Chelsea üst olur diyenler, alt olur diyenler üst kabul edilmiştir.